Evet, burası da tarihi İskenderun şeyi değil mi, istasyonu?
Kara. Evet.
Fransızlar mı yapmış burayı?
Fransızlar yapmış.
Evet, nasılsınız Mahmut Beyciğim?
İyiyim, sağ olun.
Mustafa Bey'in de size çok çok selamı var.
Aleykümselam.
Konuştuk. Dedi, ya seni dedi İskenderun'a gönderip de dedi yalnız mı bıraktırırım gibi <laughs> laf etti.
Evet.
Ya dedim sağ, ben e, Müfit Bey vardı, Müfit Tenlioğlu.
Evet.
Tanıyorsun değil mi?
Tanırım.
Şimdi onunla e, irtibata geçtim de o da Antakya'ya gidiyorum diyor. Ee,
O herhalde şey, üniversitede ders veriyordu.
evet, üniversitede hoca, mimar aynı zamanda.
Evet. Siz tam olarak neyi öğreneceksiniz?
Ben e, şimdi zaten İskenderun'a gelecektim ben. Müfit'le de konuştuk. Sonra Müfit'le işte konuştum akşam üzeri. Ya dedi ben dedi kusura bakmazsan Antakya'ya gidiyorum dedi. Başka bir güne erteler misin dedi. Benim de başka günüm yok.
Hmm.
Yani müsait olarak dedim vallahi ben gideyim bakayım. Şey Mustafa Bey'le konuştum. Ben e, şimdiki yeni müdür beyle tanışmadım ben. Ben daha önceden benim zamanımda acaba var mıydı burada Mahmut Bey?
Tahmin etmiyorum, hayır yok.
Siz vardınız ama değil mi?
Ben vardım evet.
doksan dörtte. E sizin ben şubeyi tadil ettirdim bir ara.
Hangisinin? Hacı mı?
E, şeyi paç, paçı yaptırdık sıfırdan. Ondan sonra çektim. Şeyi e, paçla birlikte İskenderun şeyini.
O ilk. Siz neyi öğreneceksiniz? İskenderun'un neyini soracaksınız şeye, Mimarlar Odası'nı anlamadım.
Ben inşaat mühendisleri odasına gitmek istiyorum şey olarak. Şimdi ben bir de size ma- mani olmayayım yani şeyiniz.
Yok yok. Siz yani neyi soracaksınız oradan? Ne konusunda yardım istiyorsunuz?
Ya genel konu- konuşacağım ben. Genel konuşacağım. Yani kişi olarak değil de genel.
İnşaat Mühendisler Odası.
Evet. E biz geldik herhalde bizim şubenin oralara değil mi? Geldik. Evet. Sola saptık mı? Bizim şube.
Ee, Mahmut Beyciğim, dediğim gibi eğer sizin işiniz varsa beni bırakırsınız, ben dolaşırım yani gideceğim yerleri bulurum.
Ne, yani nereye gideceksiniz?
Sonra sonra. İşte be, beni siz şeye e, bizim Akbank şu arkası sokak değil mi?
Ya benden istediğiniz bir şey var mı? Onu öğrenmek istiyorum.
Yok yok, ben sizden gezmek açısından dedim. Ben Mustafa Tek'e söyledim. E, Müfit'le.
Yok hayır dedi. Gezmekle ilgili bir şey söylemedi mi Mustafa Bey? Bana sadece burada bir işleri varmış dedi yani.
Hayır hayır, şöyle ki. İşlerim işte Müfit'le görüşecektim, olmadı. Olmayınca da bizim şubeye, yani Akbank şubesine yakın dedi şey Mustafa Bey, Mühendisler Odası.
Vallahi.
Onu bir sorabilir miyiz?
Ben arkadaşlar sordum şimdi o arkadaşlar cenazede sorar öğrenirim.
Tamam.
Telefon açar oraya.
Tamam abicim.
Söyler.
Tamam. Ee, ben akşam üzeri saat beşte, e, beşte tren kalkıyor herhalde.
Ha.
Ee, ben dört buçukta falan tren istasyonunun orada olayım. Çok kalabalık olur diyorlar.
Öyle mi?
Ee, ben e, ne yapayım, yürüyerek mi gideyim buradan? Nasıl yürüyerek?
Bir taksiye binip gidin.
Taksiye de binsen olur tabii.
Ya işte şurada taksiler falan var.
Tamam tamam. Öyle de olur. Ha bizim ah şubemiz, meşhur şubemiz.
Evet.
Siz arabayı nereye park edeceksiniz? Edeceğiz mi yoksa sorup da mı gideceğiz?
Park edeyim de bakacağız. Bir soracağım da ben arkadaşlar.
Evet. Bizim meşhur şubemiz bura işte, evet.
Ben müdürken burayı yıktık yaptık.
Siz kaçıncı tadilat ya? Üçüncü, benden sonra üçüncü tadilat olması lazım. Bir mavi duvar meselesi vardı.
İkinci. O bir defa yapıldı.
Koray, Koray, onu yaptırdınız mı siz Koray'la birlikte?
O yapıldı o ama ondan sonra komple söktük yaptık.
O, ondan sonra söküldü o Korayların. Hep, evet, o bitti o iş. O iş zaten hatalıydı bence ama neyse işte.
Ya o yapı ilk tadilat olduğu zaman ta genel müdür falan geldiler buraya geldiler.
Bizim Mimar İşler Müdürümüz Gürkan Bey vardı. O da vefat etti biliyorsun belki.
Öyle mi?
Tabii tabii. Kimse kalmadı ya.
Allah rahmet eylesin.
Bizim dönemden mimar işlerde kimse kalmadı. Bu Katolik kilisesiydi herhalde değil mi?
Evet.
Ortodoksu öteki taraftaydı. Hatırladığım kadarıyla.
Evet o caddenin üzerinde.
Evet. Müfit'in de yeri bu, bu şey caddesi dediydi bana. Müfit Tenlioğlu. O ofisi ofisi. Gerçi şu anda ofisine gitsek de olmaz çünkü yok.
Bu orada ve şu yukarıya doğruydu değil mi hatırladığım kadarıyla?
Önünden geçtik.
Ha bir dakika. Ya çok değişmiş İskenderun'da. Gerçi şu ara sokaklar aynı da.
Orası A V M. O yeni A V M oldu orası.
Ha yeni orayı yok orayı bilemem. Şeyi e, bu Davut Panel vardı e, Alper Bey.
Evet.
O onlar ofisi gene e, kıyıda değil mi?
Sahilde o bizim size aldığım yerin hemen arka tarafındaydı orası.
E, geldiğimiz tren istasyonuna yap. Tren istasyonunda.
Evet.
Onu bizim bir arkadaş var Adana'da. Onu sorayım. O şekilde onu ziyarete ede, zamanım olursa gideceğim.
Geçen onlarla tesadüf trafikte karşılaştık. Yan yana durduk.
Ha.
Kırmızı ışıkta babasıyla gidiyordu.
Alper Bey burada da kardeşi herhalde Adana'da oturuyor değil mi?
Vallahi onu bilmiyorum tam. Babasıyla, Alper'i babasıyla gördüm.
Onların bir de bir de hava havacılık okulu kurdular biliyorsun onlar.
Öyle mi?
Tabii tabii. Davut Panel, Davut Havacılık Okulu var Adana Hava Meydanı'nda.
Hmm.
Bu karşısı ne oluyor sahilin? Ee,
Eski Tüccarlar Kulübü şimdi belediye pazarı.
belediye pazarcı oldu.
Belediyenin yeri oldu orası.
Şu ev daha eskiden kalma bir ev değil mi? Yıkılma eski ama yıkılmaya yüz tutmuş ama yıkılamıyor bir türlü gariban.
Eski İskenderun evleri işte.
<laughs> Buraya mı park edelim?
Başka yer bulamadık.
Tamam. Bu karşısı İskenderun Adliyesi miydi abi yoksa şu karşısı?
Eski adliye burası evet.
Eski adliye şimdi ne yazıyor? İskenderun'u görüyorum, gerisini göremiyorum.
Şimdi kaymakamlık oldu.
Ha, kaymakamlık, İskenderun kaymakamlığı.
Evet. Evet.
Tamam.
seksen dokuz, Pastası, ananas pastası. Destek karışıkmış. Eski
Evet sevgili arkadaşlarım, şu anda İskenderunlu Mahmut Bey kardeşimle birlikte bir kahve içiyoruz.
Evet.
Sabah kahvesi. Videoda kendimi size de size de size de afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Beni karşıladığınız için de çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim.
Sağ olun.
Mustafa Bey'in misafiri bizim misafirimiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.